Mehmet, sözü sana bırakalım hemen.
Evet Banu, şu an için büyüklüğü ve merkez üssüyle ilgili henüz resmi açıklama gelmedi ama herhalde bu birkaç dakika içerisinde AFAD'dan bununla ilgili bir açıklama gelir ve öncelikle şunu söyleyeyim, İstanbul genelinde hissedilen bir deprem olduğunu belirttim. Çünkü hem Anadolu yakasında hem de Avrupa yakasında depremin olmasıyla birlikte hemen birkaç kaynağımızla, birkaç tanıdığımızla telefon görüşmesi yaptığımda herkesin hissettiğini fark ettim. Yani İstanbul genelinde hissedilen bir deprem oldu. Şimdi öncesinde dediğiniz gibi geçtiğimiz günlerde de meydana geldi ama İstanbul'un belli noktalarında hissedilmişti ama şu an itibariyle İstanbul genelinde dört bir tarafında hissedilen bir deprem oldu ki bulunduğum yer şu an ben de Eyüp Sultan tarafındayım. Burada da birçok kişi anında sokağa çıktı. Mesela iş yerlerinde bulunan insanlar bir anda dışarıya çıktı ve dediğimiz gibi geçtiğimiz dakikalarda zannedersem 14.55 gibiydi meydana geldiğinde ve o depremin meydana geldiği an itibariyle de dediğim gibi birçok yerde hissedildi. Tabii bunun ardından şimdi insanların aklında hep şu var: devamı gelir mi? Özellikle de bu tarz böyle hissedildiğine göre biraz şiddetli olduğu da ortaya çıkıyor ki ardından artçı depremler çokça sayıda geliyor. Uzmanlar her defasında söylüyor. Bu tarz şiddetli ve dört bir taraftan hissedilen bir deprem söz konusu olduğunda ardından artçı depremlerin de gelmesi kaçınılmaz oluyor ki birazdan uzmanlarımız bunu da değerlendireceklerdir ve ama şunu söyleyelim, İstanbul'da hissedilmiş olsa da merkez üssü şimdi bakacağız, birçok bilgi var ama resmi bir açıklama gelmediği sürece tabii bunu ifade etmek gerekmez ama özellikle böyle Silivri Tekirdağ tarafından üs olduğu konuşuluyor ama şu an itibariyle resmi bir açıklama gelmeyince de tabii tam olarak orası diyemeyiz ama bildiğimiz tek bir şey var. İstanbul'un dört bir tarafında hissedildi. Avrupa yakasında özellikle hissedilen bir deprem olduğunu sizlerle paylaşalım. Ve AFAD'dan şu anda bilgiler de yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Şimdi yani 5 üssü olduğu tahmin ediliyor. Hemen geldi hatta şu anda. Evet, büyüklüğü 5.0 olduğu belirtiliyor ve Marmara Denizi, Marmara Ereğlisi de Tekirdağ'da, evet, tam da gelen bilgiler doğru. Evet, Marmara Denizi'nde, Marmara Ereğlisi'nde, Tekirdağ'da 5.0'lık depremin saat 14.55'te meydana geldiği görülüyor ve derinliği ise 6.71 olarak şu an AFAD tarafından bilginin paylaştığını sizlere aktarmış olayım ve toparlayacak olursam saat 14.55'te Tekirdağ'da Marmara Denizi'nde, Marmara Ereğlisi'nde meydana gelen bir deprem ve derinliği ise 6.71 ve büyüklüğü ise 5.0 olarak şu anda bilginin geldiğini sizlerle paylaşmış olalım. Tabii ardından artçı depremler devam edecek mi? Daha büyük bir deprem olacak mı? Bu da tabii ki şu anda vatandaşları endişeye sevk eden ve vatandaşların belki de paniklemesine sebep olan bir neden. Ama şunu söyleyeyim, 5.0'lık Tekirdağ merkezleri Marmara Ereğlisi'nde meydana gelmiş olsa da İstanbul'da oldukça hissedilen bir deprem olduğunu sizlerle paylaşmış olayım.
Hı hı. Evet. Mehmet Karataş'a teşekkür ediyoruz. AFAD beklenen açıklamayı yaptı. Depremin büyüklüğü 5. Merkez üssü Marmara Denizi'nde Marmara Ereğlisi açıkları değerli izleyiciler. Derinlik ise 6,71. Profesör Doktor Sayın Şükrü Ersoy şu anda yayın konuğumuz. Bu depremin ne anlama geldiğini, nasıl değerlendirilmesi gerektiğini bizlerle paylaşacak. Şükrü Hocam, öncelikle geçmiş olsun. Siz hissettiniz mi depremi?
Ben şimdi Antalya'dayım. Dolayısıyla İstanbul'da değilim, hissetmedim ama Anadolu yakasında hissedenler telefonla aradılar.
Antalya'dasınız hocam. Anadolu yakasında da hissedilmiş. Hı hı.
Evet, evet. Şimdi malum Marmara Denizi'nin içerisinden Kuzey Anadolu fayı geçiyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla zaman zaman buralarda depremler bekliyoruz.
Hı hı.
Bu çok normal bir seyir. Ama tabii 5.2 olarak açıklanmıştı. Bu İstanbul'a yakın olduğu için her yerde hissedilmiş olması normal.
Hı hı. Hı hı.
8 kilometre derinlikte. Yani bu normal seyir içerisinde olabilecek depremler ama bundan sonra büyük bir deprem olur demek son derece zor ve iddialı bir söz olur.
Hı hı. Hı hı.
Umarız diğerleri gibi normal rutin içerisinde devam eden bir deprem gibi olur ve kalır.
Hocam, hı hı.
Ama izlemedeyiz. Bunun da artçıları olacak mı, olmayacak mı onlara da bakıyoruz.
Hocam artçılarının olması ne anlam ifade eder? Eğer artçı olmasa ne anlama gelir?
Şöyle.
Buyurunuz.
Tabii artçı olması şunu ifade eder. Bir defa o bölgenin canlı olduğunu gösterir.
Hı hı.
Yani bu artçılar sürekli devam ettiğine göre bizim gerçekten beklediğimiz depremi oluşturacak fayın aktif olduğunu göstermesi açısından son derece önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii 5.2'de hissedilir ama bir hasar beklemeyiz.
Hı hı.
İstanbul'da ne Marmara Ereğlisi'nde, ne Avrupa yakasında, ne Anadolu yakasında bir hasar beklemeyiz. Bu doğal olarak hissedilebilir bir deprem. Her yerde İstanbul'da hissedilmiş olabilir çünkü 5.2 ama bir yıkıcı özelliği yok.
Hı hı.
Böyle bir depremin yıkıcı özelliği yok. Belki bunun da ardından 4'e, 3'e, 2'ye varan peş peşe bazı depremler olabilir.
Bunlar beklenmelidir yani.
Hı hı. Peki hocam bu müstakil bir depremse, yani bundan sonra kendi artçılarını yaratacaksa bu Kuzey Anadolu fay hattında bir rahatlamaya da sebebiyet verdiği anlamında değerlendirilebilir mi? Bu konuda da bir değerlendirme yapar mısınız lütfen?
Yok, o anlamda bir şey yok, bir özelliği yok. Yani gelecekte olabilecek büyük bir depremi enerjisini alacak bir şey değil. Tek depremde olmaz. Bakın Batı Anadolu'da, Sındırgı'da, Simav civarlarında oluyor.
Evet.
Onlar yüzlerce, binlerce deprem oluyor. Mesela öyle bir enerji boşalımından kısmen söz edilebilir.
Hı hı.
Ama böyle bir deprem için Marmara'da beklenecek büyük depremin enerjisini alır demek çok iddialı bir şey olur ve doğru değil.
Hı hı. Hı hı. Doğru değil diyorsunuz.